Bir süredir haberlerimizi sizlere aktarıyoruz. Marmara'da deniz salyası sorunu var. Şimdi bir takım araştırmalar var. Acaba bu deniz salyası ekonomiye kazandırılabilir mi? Ee, bunun yolları araştırılıyor. Birazdan buna ayrıntısıyla bakacağız ama Ege'de de deniz marulu sorunu var bugünlerde. İzmir Karşıyaka'da denizin üstü yeşil bitkiyle kaplandı. Kötü kokuya da sebep oluyor bu marul. Peki bu sorun nasıl çözülecek? İzmir'e gideceğiz. Demirören Haber Ajansı muhabiri Hande Nayman uzman konuğuna soruyor.
İzmir Körfezi'nde su yüzeyinde görülen deniz yosunları insan sağlığı için bir tehlike oluşturmasa da denizi tehdit etmeye devam ediyor. Uzmanlar özellikle çevre kirliliği ve nüfus artışına bağlı olarak deniz yosunlarının son yirmi yılda çok daha fazla görüldüğünü ifade ediyor. Şu anda İnciraltı sahilindeyiz ve yanımızda dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü öğretim üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar var. Hocam, öncelikle deniz marullarının ortaya çıkış sebebini sizden dinleyelim.
Deniz marullarının ortaya çıkış nedeni bizim bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra artan popülasyonumuz. Önce onu söyleyeyim. Çünkü bin dokuz yüz ellili yıllara kadar çok fazla nüfusumuz olmasa da ilk İzmir'de ilk kirlilik makalesi bin dokuz yüz otuz yılında yazılmış ve uyarılmıştır. William Neumann tarafından, bir Alman tarafından yazılmıştır. Peki ne oldu bin dokuz yüz elliden sonra? Nüfus artmaya başladı. Nüfus kaynaklı, artan nüfus kaynaklı e, nütriyatı eklenince artık sürekli olarak biz bu deniz marullarını ya da plankton patlamaları ya da müsilajları görür olduk. Özellikle son yedi sekiz yıldan beri, son on yıldan beri diyeyim. Hani bin dokuz yüz ellili yıllarda böyle sekiz on yılda bir görürken veya altı yedi bir artık sürekli görüyoruz. Daha geçen Kasım ayı, iki bin yirmi Kasım ayında patladı deniz marulları. Bu sene bu şeyde yeniden patladı. Bu artık e, Körfez'in, özellikle Körfez'in çok ciddi olarak bir e, hastalandığını diyeyim ben. Yani çok büyük rahatsızlık e, duyduğunu e, gösteriyor. Belediyenin bir an önce bunları, dereleri özellikle e, bir önce e, toparlaması lazım. Bu kaçak girişleri kesmesi gerekiyor. Çünkü e, çok basit bir şekilde anlatayım. Bir tarlaya fazla gübre verirseniz o tarladaki ekini yakarsınız. Olay bu. Yani gübre var, üstüne siz biraz daha gübre atıyorsunuz e, denize ve bir anda bütün her şey yanıyor, e, mahvoluyor.
Özellikle deniz marulları ve deniz salyası gibi oluşumlara daha az rastlanması için çevre kirliliğine dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizerek sözü yeniden stüdyoya bırakalım.
Evet, uzman konuğumuz çok net anlattı aslında. Yani insan bedeni hastalandığında nasıl semptomlar gösteriyorsa doğada öyle. Bu deniz marulları da öyle bir semptoma benzetilebilir. Ee, sebebini de anlamış olduk. Ee, denize boşaltılan, derelerden akan atıklar, tarımda kullanılan fazla gübreler. Şimdi İzmir Körfezi'nin e, önümüzdeki dönemde e, eğer bunlar engellenmezse önemli bir sorunu olmaya devam edecek deniz marulu. Peki deniz salyası dönelim.